Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile sizlerin karşınızdayım. Bu arada arkadaşlar dokuz gündür video gelmiyordu. Nedenini boş verin. Bu arada yeniden size bir yeniden bir seri yapacağız. Arkadaşlar bu seferki geçen seri gibi çok kısa olmayacak. dokuz bin kupa olmaya, yani buraya ulaşacağız. Ve arkadaşlar Allah'ın izniyle de şöyle on bin kupa olmak istiyorum ama o daha şimdi değil. Şimdiki hedefimiz dokuz bin. dokuz bine çok hızlı ve güzel bir şekilde ulaşabilirsek ben kesinlikle e, neyin oldu yani on binde olacağım. Şu an sekiz bin beş yüz kupadayız. O zaman hazırsanız ilk maçımıza hemen geçelim. Evet arkadaşlar, maça başladık. Bu arada şimdi kullandığım deste e, şey ekrana gelir. Evet, rakip yaşlı cadıyla başladı. Allah'tan mezarlık oynamıyorum. Şimdi acaba ne kullanıyor? <laughs> Ya şöyle aslında birazcık sevindim de antiyim. Ama çok da değil yani. Kullandığı şeye bağlı ya. Şimdi İksir Golem Elit Barbar kullanımı da var. Tam bir dakika, o yaşlı cadı pek... Oo, bunu tahmin olarak yaptıysa çok iyi yaptı. Bunu inşallah tahmin olarak yapmamıştır ki o kadar iyi oynamıyordur. Çünkü çok iyi bir tahmindi o yani. Eğer ki tahminse tabii. E, bu arada şey, ben Clash Royale çok uzun zamandır oynamadığım için, yani en son çektiğimiz videodan beridir hiç oynamadığım için e, yani neredeyse bir ay oldu. O yüzden hani gerçekten yani şu anlık hani oynamayı biraz belki de unuttum ama bu bir bahane değil. Bu arada aslında şöyle, biz antiyiz ama rakibin yıldırımı da bize çok anti. Yani bence hemen hemen berabere bir eşleşme ama işte mini Pekka ile Pekka bizi çok anti yapıyor, bir de büyücü. Ama işte büyücüye ve küçük prense karşı yıldırımı oluyor. Neyse bir dakika. Burada top atmaktansa Pekka atmak çok daha garanti. Çünkü hem Pekka'nın canı olacak hem rakip yıldırım atacak. Çok iyi biliyorum yani. Top atsam yıldırım atacak. Yani şimdi küçük prense de yıldırım atacak. Yalnız var ya, Pekka'nın canı bayağı bir olacak. Şimdi rakip böyle vuruyor ama bunun bir sonrası var. Baksanıza Pekka acayip güzel can kasıyor. İnşallah yıldırım atmaz. Atarsa da direktman büyücüyü basacağım. Yalnız bir dakika ya. Büyücüyü ben yıldırımdan direktman önce basacağım. Yo, daha da güzel oldu. Kalkanlı bir büyücü, tamam. Şu an hala tam canın üzerinde. Şimdi tam canın oldu. Ne olduğunu hiç bilmiyorum bu arada. Daha demin bağlantımız kesildi. Kuleyi aldık ama bağlantımız kesildi derken yani bu deste ne ya? Bu arada arkadaşlar bir daha internet sorunu kesinlikle yaşanmayacak. Yani bu bir seferlikte de tamam ya. Buraya ok o bak bu bayağı ağır oldu. Önce o yaşlı bir üç taş aldık. Yalnız bu maçı antiydik. O zaman hemen sıradaki maçımıza geçelim. Maça geçerken dört yıldız yazdı. Bakalım ne geliyor. Yani barbarları kullanmıyorum. Ama neyse, bir tane daha var bu arada. Hemen bunu açayım. Tamam, bundan hemen iki yıldız geldi. Hiç sıkıntı yok. Bu arada şu oduncunun şeyini almaya çok yakınım. Onu da alacağım. Bu arada arkadaşlar size şunu söyleyeyim. Hani bu videoda sekiz bin beş yüz olmayacağız. Belli bir yere kadar kasacağız. Baktık güzel kastık. Hani bir dahaki videoda artık sekiz bin beş yüz veya en kötü sekiz bin dört yüz oluruz bir dahaki videoda. Tamam. Yani her videoda aslında iki yüz böyle fıçıyı arkaya doğru attığımda oynayıp başladığımda e, şöyle yedi yani ben bunu iyi bir şey zannediyordum. Hani aa, rakip arkaya atıyor hani bilerek, yani rakiplerimi bot zannediyordum. Ama rakiplerin fake attığını bilmiyordum. Daha sonradan öğrendim. Onu da abim öğretti bana. Neyse, bu da küçük bir anım da böyle. Tamam, bir dakika, koç binci geliyor.
Tamam. Yalnız bir dakika. Bu nasıl bir atak şekli kanka? Yalnız şu an arkadaşlar daha demin kısa bir yenilgi yaşadım. Ee, yani bunu videoya koymayacağım bu arada ama yani şöyle yenildiğimi söyleyeyim. Bu arada Aydut oraya yetmez biliyorum. O yüzden hemen bir küçük prens. Top arabası benim gözümü çok korkutuyor ya. Vallahi diyorum yani Pekka'dan rakip Pekka'sı bu kadar gözüm korkmazdı. Top arabasından çok korkuyorum. Bilmiyorum neden ama acayip kötü bir kartmış yani çok tehlikeli bir kartmış gibi geliyor bana. Neyse Allah'tan mini Pekka var. Ya ben şöyle aslında büyücü ve Pekka birimimi döndürüp sa- saldırmayı bundan sonra planlıyorum. Bak mesela şöyle hemen bir Pekka'yı bastık. Rakip yalnız gelirse çok kötü olur. Tamam oraya hiçbir şey atmayacağım. Bayağı kötü hasar alacağız ama olsun. Pekka arkası büyücü yapmak buna çok fazla değecek maçın ilerleyen kısımlarında. Ama bu maçta bence başa baş gidecek. Çünkü hani rakip de güzel oynuyordur ben eminim. Yani bu kupada kötü oynayan yok zaten. Burası altı bin kupa gibi değil, beş bin kupa gibi olmadığı için. Oh bir de Mega Şövalye oynuyor. Çok severim. Yalnız aslında şöyle Pekka Mega Şövalye anti ama yani Mega Şövalye de büyücümüze, küçük prensimize, topumuza anti yani. Bayağı kötü oldu. Ya bazı eskiden olsa Mega Şövalye oynadığından çok sevinirim ya. Şu an hem çok güçlü yani. Özellikle evrimi varsa. Mega Şövalye evrimi beni parçalar şu an. Tamam. O zaman ben iki x'e mi geleyim yani? Rakipte ikimiz de hiç saldırmıyoruz şu an. Mükemmel. Tamam, şöyle bir hemen bir gardiyan çağırayım. Rakibi amaç zorlamak diyecekken top arabası geldi. Yani hadi. Abi bir dakika. Küçük prens şey vur. iki üç tamam mükemmel. Fıçıdan yediğimiz hasarı kapattık. Bir de mini Pekka. Bu arada bu top arabası bir dakika. Fake'li geldi ama o. Fake'siz gelmiş ama neyse en azından korkuyorum artık yani. Yalnız bir dakika o mini Pekka'ya bakayım hemen. Ah be kartopuyla savundu. Bak baskıya devam. Biz yapmazsak rakip yapacak çünkü. Hayton atacaksın. Elektro. Yok abi bu Elektrosun on dört seviye olması çok O P onun için. Yani her şeyi şey yapabiliyor. Allah'tan bize de küçük. Tamam. Oh bunu şimdi çıkardı. O kadar iyi oldu ki çok sevindim şu an. Yalnız rakiple saldıracağımızı biliyor. Saldırtmamaya çalışıyor. Onu fark ettim ama. Yok ne olursa olsun saldıracağım. Mini Pekka'yı atayım oraya. Gerekirse arkasına büyücü atmayız ama saldıracağım. Rakibe bak saldırım, saldırmayayım diye elinden geleni yapıyor. Bak bir de biraz benim hatam ama neyse. Ya saldıracağım yani. Ne oluyorsa olsun artık. Çünkü rakip de saldırmam için elimden geleni yapıyordu. Fark ettim onu ama saldırmam lazım. Yalnız var mega gelecek. Abi oraya ben yoklar attım. Boş yere attım neyse. Tamam mükemmel oldu bu. Mega'yı da eriteceğiz. Aha evrim yokmuş rakibimin. Bak bu çok güzel işte. Bak bu çok güzel haber. Hatta evrim olsaydı belki de yenilecektik. İşte bir evrim maçın kaderini çok kötü değiştirebiliyor. Şampiyon kartlar da böyle bu arada. Ama bu maçı yendik çok büyük ihtimal.
Tamam, devam. Lütfen ölme küçük prens. Öldün. Tamam, sıkıntı yok. Hadi bir oklar yeni tahmin. Bir şey olmaz. Tamam tamam bu maç bize. Evet, o zaman sıradaki maçımıza geçelim. Arkadaşlar geçen maçı kazandık, hemen sıradaki maçımıza geçtik. Rakibimize bol şans dileyelim ve de ne oluyor kardeşim ya, ne yapıyorsunuz? Böyle çok garip desenler çıktı. Mesela bu ne? Dev çift prens yani. Niye iki tane prensi birden basarsın? Elimde mesela pek olmasa şu an kureyim gitmişti. Belki de üç açıyordum yani. Bu, bu nasıl bir şey atak ya? Al bir, bir de X ne? Kafayı yedim. Bir de elit barbar bastı. Kardeşim anlıyorum senin derdini. Bunu, bu adamın çok ciddi sıkıntıları var. Ama ne? Huh. Bu adamın gerçekten sıkıntıları var bu arada adam iki. Oh, bir de kraliyet devi geldi. Abi bu ne destesi? Böyle de bir deste olabilir mi ya? Abi bir şey diyeceğim, ben bu adamı ifşa edeceğim. Bu öyle bir deste olamaz çünkü. Normal değil. Allah'tan özellik bastık. Küçük asker modundaki küçük prens olmasa var ya. Ha bir de bas kardeşim de onları. Abi bu destenin iksir ortalaması kaç? Ben çok merak ettim. Maçtan sonra bir bakacağım. Tamam bir dakika, sıkıntı yok. Şimdi yani o kadar da bir zahmet bu ataklara karşı hasar yiyelim. O rakip öyle bir şey ki saldırtmıyordu. Oh çok korktum yani Pekka görmeyecek diye. Tamam, Kara Prens bas, basamaz yani. Basarsa da en kötü kule, kuleyi diyecektim. Şu bir daha arkadan bastım büyücüyü alan hasar yemeyeyim diye. Mükemmel. Vur bir tane daha Pekka. Güzel. Tersten rayüz basıyorum. Her zaman baskı yapmasın yani. Birazcık biz de baskı yapalım. Tam o kule gitti ki. Bu muydu kardeşim? Bir zahmet yani. İksirsiz yakalan bir zahmet. Ya arkadaşlar ben böyle desteleri hiç anlamıyorum. Bu destelerle nasıl maç kazanmış ve bu adam nasıl sekiz bin altı yüz kupa olmuş? Yani bu desteyle nasıl yaptın bunu? Her zaman bunu mu oynadın? Ki maxlamıştı destedeki çoğu kartı. Yani bunu oynuyormuş zaten ilk başladığında da. Böyle bir deste olabilir mi yani? Çok saçma bu arada. üç taç aldık. Kolaydı. O zaman arkadaşlar ben hemen sıradaki maça hemen geçiyorum. Evet geldik. Bu arada arkadaşlar inşallah bir daha böyle bir adam gelir de karşımıza, onunla kolayca yeneriz. Bol şans dedik. O da teşekkür etti. Bir dakika ya. Aslında bu adam elektro dev oynayabilir. İnşallah onu oynuyordur. Çünkü P K, mini P K bir de topumuz var. Bu da oynamıyormuş. Ya var elektro dev bu deste acayip anti yani. Elektro dev anti olmak istiyorsanız bu desteği oynayın. Büyücü de var. Bak bence büyücü de antidir elektro dev. Çok değil ama yani en azından anti. Tamam mükemmel. Tam on dört seviye ruh bir tane vurursun. Zaten o da hani vuracağı hasar ne kadar ki? Rakip de Pekka oynuyor. He bu Koç Binci Pekka şey destesi oynuyor. Koç Binci Pekka oynuyor. Şimdi daha yeni aldım. Şimdi bir de Mega Şövalye atıyormuş var ya.
O bir de cadımız var. Bir şey değil mi? Ayva yedik. Ya bizde de büyücü var. Bizim de büyücü zaten şövalyeye gitsin anca ya. Yalnız bir dakika, mini Pekka ne yapıyor orada? Bombacı olması kuleye bile alırdı o ya. Yani en azından otuz iki canını bırakıyor. Tamam, o bombacı bir tane vursun. Çünkü zaten onunla vurmasın. Keşke C C alsaydım bu arada. Cadı çok daha fazla vurdu. Neyse tamam ya, sıkıntı yok. Şu an çok öndeyiz ve baskıya devam. Çünkü baskıyı bırakırsam rakip saldırıyor koşmacı ile. Ve topumuz on üç seviye olduğu için tutamayabilir. Mesela şimdi topumuz olmasa çok kötü işler olacaktı bizim başımıza. Tamam mükemmel. Top inşallah vurmaz o. Vurmayacaksın ha. Huh, şimdi hemen küçük prense bir çıkayım. Stres oldum ya. Vallahi bu maçlarda stres olmamak da imkansız. Bu arada rakiplerin kupası gitgide düşüyor mu? Bak sekiz bin altı yüz on iki bu. Daha deminki rakip on dokuzdu. Aralarında az bir kupa farkı var ama olsun yani, düşüyor gene. Aralarında yedi kupalık bir fark var ama olsun. Tamam ya, buraya büyücü garanti gelecek. Ama heh, şövalye yok. Tamam, evrimci cadı gelecekti zaten. O iskeletleri olabildiğince öldürmemeye çalışıyorum. Çünkü cadının canı hem ekstraya çıkıyor hem de artıyor. Tam bizim Pekka'mız savaş kazandı. Bizim kule olduğu için. Tamam büyücü gel. Ama bizim Pekka da öldü ki. Tam büyücü hoca da ölsün ve kule gitti. Garanti gitti. Yok. Oradaki mini Pekka haydut yapıştı. Uh tamam. Şimdi önümüzde bir savunma var. Pekka atıyorum. Çok acilinden. Çünkü normalde hani topla da savunma yaparım ama. Pekka'ya atmamın sebebi özellikle atıyorum ki evrimsiz dönsün. Çünkü rakibin evrimsiz dönersen bizim için normal olmaz. Ya Tomruk gerçekten çok iş yapıyor bu arada. Tomruk olmasa belki de o uçmayıcı topu yıkacaktı ve zaten hani rakibin Pekka'sını savunamayacaktık. Rakip bu arada böyle, ben rakipleri hiç sevmiyorum. Son saniyeye kadar böyle maçı bırakmayanlar. Ara sıra ben de öyle yapıyorum ama her zaman değil. Böyle rakipler var, her zaman bir saniyeye kadar maçı bırakmıyorlar. Ya boşuna işte, neydi onun da hani zaman kaybı. Sanki şimdi kuleye alsan ne olacak ve alamayacaksın o zaman. Hala oklar dönüyor. Ha. Son saniye bir de bas abi Pekka'yı. Neyse arkadaşlar, o zaman sıradaki maçımıza geçelim. Nazar değmesini çok hızlı kasıyoruz. Evet, iki x'teyiz arkadaşlar şu an, hemen bir büyücü bakalım. Ah be, fıçıyı oraya doğru atmadım. Neyse tamam, hiç sıkıntı değil, vurun abi siz. Ben Pekka'mı mutluyum ve geleceğim. Tamam, şöyle hemen ardına attık. Tersten bir mini Pekka çok güzel gider. Tamam. Valkür'ü de oraya harcadı. Tamam, mis gibi çeteyi Pekka'ya artık harcayamaz. Okları tutuyorum elimde evrimliğe karşı. Mükemmel okları attık. Hemen bir tomruk yalnız olmayacak. Yok. O darta bu sefer asla izin veremem. Kulem eyvah. Çok kötü oldu bu. Hayır, rakip fıçıyı tek yönde doğru atmıyor ki. Gitti gitti, o kule gitti. Dart vuracak bu sefer aynen. Of yani burada maç bitmiştir arkadaşlar, ben bırakayım. Rakibin cadısı öyle bir şey ki.
Çok kötü oldu. Neyse o zaman hemen sıradaki maçımıza geçelim, ben bekletmeyeyim. Evet arkadaşlar, bu arada desen kalıcı olarak söylüyorum yani Küçük Prens artık on dört seviye olmayana kadar gelmeyecek desen yavru ejderi. Geriye getireceğim zaman ben yavru ejdersiz duramam yani. Yavru ejder benim. Yani zaten yani yıllardır şey yani yavru ejderle oynuyorum. Bir de bir de arkadaşlar ben bu desenin ilk hali böyle değil bu arada. Ben desede çok kart değiştirdim. Mini Pekka yerine, madenci yerine mini Pekka aldım. Top yerine yani elektro büyücü yerine top aldım. Desenin ilk orijinal hali şuradaydı. Bak Delo deseleri nerede? Ee, nasıl geliyordu Delo deselerine? Ha şuraydı bak. Bak bu desemin ilk orijinal versiyonu. Çarpmalı. Haydut bak madenci bu. Asıl desem buydu benim. Sonra madencinin baktım seviyesini geliştirmeyeyim. Yani geliştirmemeye karar verdim. O yüzden ben bu desteğe evrildim ama de, şu anki destem çok güzel. Neyse o zaman. Bu arada benim hedefim şurası. Dediğim gibi iki yüz taş. sekiz bin yedi yüz elli kupa olmak gerekiyormuş. O zaman ben hemen olup geliyorum. Hemen değil bu arada. Arkadaşlar daha demin tarihi bir olay yaşandı. Daha demin maç atıyordum. Bakın olay, gerçekleşen olaya bakın. Rakip iki nokta altı oynuyor. yüzde yüz anti bak. yüzde doksan dokuz anti. Bak şurada gerçekleşen olaya bakın. Bakın. Şuna bakın. Bak ittiriyorum burada. Bak Pekka'm kuleye odaklanacak. Bak rakip basıyor şu an her şeyini. Bak atıyorum mini Pekka. Rakip benimle dalga geçiyor bak burada. Tomruk atıyor. Silahşör atıyor. Tomruk atıyor. Ben de burada resmen dalga geçiyor. Bak alev topunu bekletiyor hatta bilerek. Bak bekletiyor şu an. Tam atıyor. Hayır son saniye vuruyor. Bak böyle bir olay yaşanamaz ya. Maçta benim içimden geçti. Hasar bile vuramadım. Bak bir hasar bile vuramadım Tomruk dışında, bu dışında. Rakip böyle bir maç yok ya. Evet arkadaşlar buraya kadar geldik. Ben hedefime tabii ki de geleceğim bu arada. Şu an burada başlamıştık tam sekiz bin beş yüzde. Yani tam burada bayağı bir kastık. Ben o zaman arkadaşlar tam iki yüz taşı aldığımda geliyorum. Evet arkadaşlar bakın maçları size göstereyim peş peşe bak. Şu rakibin destelerine bakın. O kadar toksik, o, o kadar kötü desteler ki yani arkadaşlar çektim bu arada en iyi video buydu. Samimi söylüyorum. Çektiğim en iyi videom buydu yani. Clash Royale'de attım en azından. E, e, tüm videolarım çok güzel. Hepsini çok seviyorum ama çektiğim en iyi videom buydu. Maçların hepsi peş peşe ve arkadaşlar bugünkü hedefimize ulaştık. Çok zor maçlardı benim için. Yani emin olun hatta bazı yerlerde pes ettim. Son üç kupa kaldı, bir kupa kaldı derken efsane maçlarım oldu. Ulaştım ama arkadaşlar bu video bayağı uzun sürdü. Bu arada şu an iki yüz ellide emo şeyim var bu arada, e, elmasım var. Ona da emojileri alacağım. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Elektro D S'ye bu arada geri ekledim. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.